Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu engelli misiniz? Arkadaşlar, Avustralya'da bin dokuz yüz seksen iki yılında dünyaya gelen Sırp asıllı Nick Vujicic var. Videolarını izlediniz mi bilmiyorum ama mutlaka izleyin. Ne yazık ki çok ender görülen bir gen bozukluğu sebebiyle kolları ve ayakları olmadan dünyaya geliyor. Düşünsenize, dünyaya gelmişsiniz, kollarınız ve ayaklarınız yok. Engeliniz var. Peki ne oldu? Nick Vujicic en fazla ilham aldığım insanlardan birine döndü. O yüzden asıl engeller nerede? Asıl engeller fiziksel mi yoksa zihinsel mi? Size Nick Vujicic'den topu topu yirmi saniye sürecek ama yirmi saniyede eğer o sorular üzerine düşünme fırsatı vurur-, bulursanız hayatınızı değiştirecek harika bir video paylaşıyorum arkadaşlar. Çok önemli üç soru var. Umarım videoyu dinlersiniz ve o üç soru üzerinde düşünürsünüz ve gerçekten bugün hayatınızda bazı şeyleri sorgular, bazı şeylerin farkına varar, varır ve bunlar için harekete geçersiniz. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık, engellerin zihnimizde olduğu ve bunları fark edip bunları yıkmaya başlayacağınız harika bir gün diliyorum.
You may have arms and legs, but unless you know three things. Number one, who are you and what your value is? Number two, what is your purpose here in life? And number three, what is your destiny when you're done here? If you don't know the answers of any of those three questions, you're more disabled than I.